Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz herkesin bayılarak küçükten büyüğe yiyeceği bir pasta tarifi. Minik köstebek pasta. Malzemelerimiz 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, kabartma tozu, şekerli vanilya, 4 yemek kaşığı kakao, 2,5 su bardağı un, içi için 1,5 su bardağı süt, 1 paket pasta kreması ve muz. O zaman tarifimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak 4 adet yumurtamızı kırarak başlıyoruz. Ses için kusura bakmayın, düdüklüm ocakta. Evet, ilk olarak yumurtamızın içine toz şekerimizi güzelce çırpıyoruz. Sonra sütümüzü ekliyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 4 yemek kaşığı kakaomuzu ekleyeceğiz. Tepeleme olması gerekiyor. Tamam. Zaten de paketin içinde 4 kaşık varmış. Hepsini boşaltmada bir zarar yok. Evet, güzelce çırpıyoruz tekrar.
Şimdi arkadaşlar unumuzu ekleyeceğiz. 2,5 su bardağı demiştik. Elimdeki çay bardağı olduğu için ben 3,5 su bardağı koydum. Unumuza şekerli vanilyamızı da ekliyoruz. Arkadaşlar bu arada fırınımızı açmayı unutmayalım. Fırınımızın sıcak olması gerekiyor. Şimdi kabartma tozlarımızı koyuyoruz. Ben 2 paket kabartma tozu koyuyorum. Siz dilerseniz bir pakette koyabilirsiniz. Aynı yönde söndürmeden şimdi tepsimize dökmeye hazır hamurumuz. Fırın tepsimize yanmaz kağıdı seriyoruz ve üzerine kekimizi döküyoruz. Arkadaşlar kekimiz fırına girmeye hazır. Şimdi kekimizi fırına koyuyoruz. Şimdi 1,5 su bardağı süte bir paket pasta kremamızı ekledik. Şimdi güzelce çırpacağız. Kekimiz pişene kadar buzdolabında biraz soğutacağız. Katılaşması için.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi o yuvarlak olan şeklini vereceğiz. Bu şekilde bardak, yuvarlak ağızlı bardak olması yeterli. Boyutu tabii ki size kalmış. Bu şekilde çıkaracağız. Tabii biraz çıkartması zor oluyor. Bu şekilde. Bu şekilde hepsini çıkaracağız. Keklerimizi çıkardım. Bu tarifle bayağı bir köstebek çıkıyor. Yani toplu misafirlerinize yapabilirsiniz. Şimdi kenarlarında kalanları ufalayacağız bu şekilde. Şimdi arkadaşlar keklerimizi alıyoruz. Birazcık kremamızdan sürüyoruz. Üzerine muzlarımızı koyuyoruz. Şu şekilde. Daha sonra kremamızdan üzerine biraz daha ekliyoruz. Ve bunu kekle süslüyoruz. Ufaladığımız kekle. Bu şekilde her yerine yediriyoruz. Ve minik köstebek pastamız hazır bu şekilde. Hepsini yapıp geliyorum. Arkadaşlar köstebek pastalarım bitti. Bir borcam da arkada yapılmış tepsimde var. Köstebeklerimiz bu şekilde oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdiden deneyecek olanlara da afiyet olsun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.